Buyu Nebi gelir, şeyhim özünden. 64. Sohbet. Buyu Nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek kokusu. Buyu Nebi gelir, şeyhim özümden. Boyum yetişmez ki öpem yüzünden. Bir gün Abdülhakim Efendi ile caminin son cemaat mahallinde oturuyorduk. Cemaat kalabalıktı. Hattat Safi Bey geldi. Kısa boyluydu. İçinde levha olduğu anlaşılan bir paket vardı. İnceydi çünkü. İçinden bir levha çıkarıp Abdülhakim Efendi'ye verdi. Bir şiir yazmış. Abdülhakim Efendi onu okudu, güldü. Mübareği güldürdü yani. Biraz sonra Abdülhakim Efendi o levhayı yanında herhalde torunu Behiç veya Beha vardı. Onlara verdi. Abdülhakim Efendi içeri gitti. Şimdi herkes levhanın başına üşüştü, görmek için acaba ne yazıyor diye. Şöyle yazıyordu. Buyu Nebi gelir şeyhim özünden, boyum yetişmez ki öpem yüzünden. Kendi boyu kısa ya, onun için öyle yazmış. Kendine de uyuyor yani. Buyu Nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek kokusu. Buyu Nebi gelir şeyhim özünden, boyum yetişmez ki öpem yüzünden. Efendi bunu okuyunca güldü mübarek. Merak ettiğimizi anladı tabii mübarek. Onun için içeri girdi ki hepimiz okuyalım. Be yadigar bemani ki buyu o dari. Sende sevdiğimin kokusu var, onun için sen bize yadigarsın. Hafızı Şirazi. Mesmuat, Tergibü's Salat, Müntehabat, Mekatib-i Şerife. Efendim, Mesmuat kitabı yeni basıldı. Übeydullah-ı Ahrar Hazretlerinin kelamlarını, sözlerini ve sohbetlerini talebesi ve damadı Mir Abdülevvel toplamış. Damadı yazıyor yani, çok kıymetli. Çünkü sahibi kelam da makbul, müharici de yani katibi de makbul, mübarek saatler. Tergib-ü Salat kitabını daima okuyunuz. Hep namazdan bahsediyor. Fakat Farisi. Nuri Osmaniye Kütüphanesi'nde bulduk biz onu. Efendim, insanların bir şeyden haberi yok. Ne namazdan, ne imandan, ne de tesettürden. Hayret. Bir de salat kitabımız var, Arabi. Bunun içine hicab-ı şer'i, tesettür bahsini de ilave ettik. Aman Allah'ım, bütün dünyadan istiyorlar onu şimdi. Bize hicab-ı şer'i gönderin diyorlar. Demek ki tesettüre bütün dünyadaki Müslümanların ihtiyacı var efendim. Bütün dünyada tesettür unutturulmuş. Farisi Mektumat'ın 3 cildi de basıldı. Müntehabat'ın Arabisini çok istiyorlar maşallah. Gönderiyoruz efendim. Bir de Abdüllah'ı Dehlevi Hazretlerinin Mekatibi Şerifesi var. Bir de Farisi Şevahidü't Talibin kitabını bastırıyoruz. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin talebesi yazmış. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin hayatından bahsediyor. Bunu Türkçe'ye tercüme etmiş bir zat. Bu zat vasiyet etmiş. Beni Murad-ı Münzavi Hazretlerinin haziresine defnedin diye. Ne mübarek zatlar gelmiş efendim. Bunun sağ koluna azap yapmayınız.
Seyyidlere hizmet etmek ne büyük saadet. Seyyidin biri, bir ahbabını ziyaret için bir köye gidiyor. Evini bulamıyor. Karşıdan biri geliyor, ona soruyor. Falancanın evi neresi diye. O da biliyorum diyor. Eliyle işaret ediyor. Meğerse o işaret eden adam Yahudiymiş, Yahudi. Yahudi bir müddet sonra vefat ediyor. Bu Yahudi ölünce Cenab-ı Hak'tan bir nida gelmiş ki, bunun sağ koluna azap yapmayınız. Çünkü o kolu benim Habibimin, sevgili peygamberimin evlatlarından birine hizmet etti, yol gösterdi. Rüyada görüyorlar ki azap içinde. Ne haldesin diye soruyorlar. Diyor ki, azap içindeyim, yalnız şu elim, şu parmağım azap görmüyor. Neden? Bu el bir seyyide hizmet ettiği için diyor. Evi göstermiş, o kadar, bir seyyide hizmet ettiği için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüksek hatırına kıyamete kadar o Yahudinin sağ koluna azap yok efendim. O kadarcık bir hizmet kabir azabından kurtarıyor o Yahudi'yi. Kafir olduğu halde. Aman ya Rabbi! Seyitler dinimizde çok kıymetli. Eskiden seyitlere hürmette kusur edilmesin diye başlarına yeşil sarık sardırırlarmış. Onu gören saygı, hürmet gösterirmiş. Fakat bu İngilizler en büyük İslam düşmanı efendim. Bu bizim İngiliz casusunun itirafları kitabında yazıyor. Seyitleri kıymetten düşürmek için, seyit olmayan sokak adamlarının da başına yeşil sarık saracağız. Halk arasına karışsın da seyitlere hürmet edilmesin diye. Kitapta öyle yazıyor. İslam'ın en büyük düşmanı İngiliz'dir. Abdülhakim Efendi'den işittim, buyurdu ki, İslam'ın en büyük düşmanı ne Moskov'dur, ne Bulgar'dır, ne Yunan'dır. İslam'ın en büyük düşmanı İngiliz'dir. İslamiyet'i bir ağaca benzetirsek, Moskov, Bulgar, Alman, Yunan gibi bütün düşmanlarımız bu ağacı kökünden keserler. Yani İslamiyet'i, yani İslam ağacını yok ederler. Fakat İngilizler, kolları sıvar gelir, sabah seninle ağacın dibine gübre getirir, su getirir, toprağı kabartır, güçlensin diye budar, yani ağaca hizmet eder. Fakat gece yarısı kimse görmeden bu ağacın köküne zehir sıkar. Bir gün gelir, ağaç kurur. Vah vah! O kadar uğraştık, o kadar hizmet ettik, çok üzüldüm, yazık, yazık oldu, ağaç kurudu, emeklerimiz boşa gitti derler. Bütün etrafta ona hak verir, bizden çok o üzüldü derler. İşte bu İngilizler, İslam ağacının köküne zehir sıkarak önce ilmi yok eder, kitapları yok ederler. İşte zehir budur. Bunlar böyle münafıktır işte. Kimse İngilizleri düşman bilmez. Halbuki kendi kuruttu, zehir sıktı. Diğer düşmanlar ağacı kestiği için herkes onlara düşman olur. İngilizlere düşman olmaz. İşte bu İngilizler böyle İslam düşmanıdırlar. İslamiyet'e hizmet eder görünürler ama kökünü kuruturlar.
Elhamdülillah, bu İngiliz casusunun itirafları kitabımızın sonuna bunları da yazdık. Büyük alim, mübarek veli, Seyyid Abdülhakim Hazretleri buyuruyor ki diyerek bu ağaç meselesini yazdım. Şimdi bu kitabımızı bütün dünya okuyor. İngilizcesi de var bunun, Arabisi de var. Bütün dünyaya yayılıyor kardeşim. Hele Arabisini Asya'dan, Afrika'dan çok istiyorlar. Bulgaristan'dan da çok mektup geliyor. Geçenlerde Bulgaristan'dan bir mektup geldi. Diyor ki, amca, 15 yaşında bir kız çocuğuyum. Ben Müslümanım. Namaz kılmaya başladım. Bana din kitabı gönderin. Arkadaşlarıma Müslümanlığı anlatacağım. Türkçe yazıyor, bana da amca diyor. Hemen Türkçe gönderdik. Elhamdülillah.